Fire Aspect'i gördüm çünkü. Allah, kılıca bak. Telebov diyor, kullanmanın tam zamanı. Hop bum. Aha geldim vallahi, buradayım. Abo baba bak. Obsidian verdi. Yeni bed verdi. Aha ekstra bedim oluyor. Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar. Lucky Block'lu Bed Wars geri gelmiş. Siz bana yorumlarda söylemiştiniz. Ben bunu zaten çok önceden çekmiştim. Dediniz ki abi bu başka. Bu versiyon iki. Gel yeniden bak. Gel yeniden kurcala bakayım, sen iyi şeyler bulursun. Haydi bakalım. Başladık. Mid'e gideceğim çünkü bildiğim kadarıyla mid'deki şans blokları çok çok daha iyi. Hem emerald'larımızı alırız hem de şans bloklarımıza bakarız. Kardeşlerim ne oluyor? Gaz. Ne ara geldin? Ne ara geldin? Hadi bir diamond kılıç versene. Uy, sharpness. Smite smite. Bunu gel. Fire Aspect vardı bunda. Fire Aspect'i gördüm çünkü. Allah, kılıca bak. Kılıca bak. Kılıca bak, kılıca. Kılıca bak, kılıca. Arkadaşlar geliyor, bağ geliyor. Gel gel gel. Sen gel gel. Kılıcım çok iyi ya. Ender sandığı. Ender Pearl bu ne? Rush Ender Pearl. He, atıyorsun. Seni tekrar eski bölgene ışınlıyor. No, no, ne oluyor? <laughs> Ne oluyor? Ne oluyor abi? Ne bu? Geç bunu geç. Bunlara bakalım ha. E, iyi oldu, iyi oldu, bu iyi oldu. Ee, sen bir kalsana şurada. Bu bizimki galiba. Gelen bizimki, tamamdır, okey. Bizimki geliyor. Ama bunu giydiğimiz zaman sürekli yanıyoruz ki biz. Niye öyle oldu ki? Yani sürekli yandığımız bir olay vardı. O olmasın. Bir bakalım böyle iyice bir kurcalayalım abi. Bir obsidiyen mobsidiyen olup böyle oyunu iyice uzatıp her şeye bakasım var. Kılıcım falan çünkü acayip efsane bir şey. Alevden çehre iki falan var kılıcımda arkadaşlar. O anormal bir şey gerçekten. Çok normal bir kılıç değil. Sharpness'ı marplısı da var. Acaba kendimiz sharpness bassak üstüne bir de sharpness iki olur mu? Abo. Aklımda deli sorular. Bu oyunu iyice bir kullanmam lazım. İyice bir bakmam lazım. Hadi bakalım dostlarım, umarım keyif alıyorsunuzdur. Umarım eğleniyorsunuzdur. Ona vursana. Vursana. Şuna bir vursana. Tamamdır, aldım. Oh. Bu eritiyor la kılıç. Bir hemen kapatalım bizim base'imizi bu obsidiyenle. Selam kardeşim. Aleykümselam. Benim o. Korkma korkma benim. Allah, nasıl bir takım arkadaşım varsa artık. Korkma. Korkma. Kafayı yedi bizim takım arkadaşı iyice. Bize sıkma ha iskelet bak. Çok iyi kılıcım var ne olur. Tamamdır. No, <laughs> ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kafayı yedi bizimki. Alıp alıp bir şeyler atıyor böyle sağa sola. Şimdi bunları bir gelip açalım abi. Hatta sen de bir gel. E bize buradan düzgün bir şeyler gelir artık. Yanıyor lan.
Ben boşuna kapatmışım. Bilsem armor alırdım. Gel la gel, Allah aşkına gel ya. Ne olur gel ya. Ne olur gel ya. Ne olur gel. Bunlara bakıyoruz ama. Bu ne? Fire protection geç. Sen git, sen git. İstemiyorum ben sizi. Ne bu? Right click. Lav, lav mı koyuyorsun yere? Ha tamam, okey. Bunu da çözdük. Başka var mı? Bad pointer, rush ender pearl, bunu biliyorum. Tavuk bombası. Patlıyor mu? Ne oluyor? Damage falan veriyor mu la bu? Şimdi ben buraları... Ah, oo, en iyisinden. En iyisinden. Aha bu ne lan? Protection, fire protection, cart protection, curt protection. Aha güzel oldu. Bunu hemen alalım. Bakalım. Bu ne? Chicken bow. Ne attı oraya? Tavuk. Bu ne? Tüy. He, tamam tamam tamam. Ben bunu yediririm. Ben bunu yediririm abi. Güzel oldu. Şimdi arkadaşlar ben bilmediğim için böyle bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne falan diye böyle bakıyorum sürekli. Bana yorumlarda yazdıydınız canidiklerim. Abi yeniden çek yeniden çek diye. Ben de geldim. Aha. He. Ha diye böyle. Ne, ne o ne o bir dakika, bir çok uzaktan ben hit yedim gibi geldi. Çok uzaktan hit yedim gibi geldi. Hit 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 hit. Çok uzaktan hit yemişim gibi oldu da be. Heh. Oh eridi, ne oldu? Bur yanarak. Burning burning dedi. Yakarak aldım. Kili bana niye saymadı? Kili bana saymadı. Bu ne? Yok. Bu, bu O P Diamond Helmet. Ne oluyor? Ha bunu biliyorum. Bunu biliyorum. Bunu biliyorum. Bunu biliyorum. Tamam sakin. Salsana beni. Ne? Aha. Biri bir şey attı. Biri bir şey attı da dur sakin. Çok güzel. Koruma ikiyi de yaptım. Kullanalım. Hemen kullanalım. Koş koş koş. Koş da koş da. Bu bitiyor. Ice Bridge bitiyor. Ice Bridge bitiyor. Bu olmaz böyle. Olmaz olmaz. Olmaz öyle. Olmaz olmaz. Ne oldu? Ne oldu ne oldu? Envanterini çaldım adamların. Envanterini kopyaladım. Punch beş. Punch beş. O nasıl bir şeydir o? Abi bizim kazmaya oldu olan ama ya. Adamın envanterini kopyaladık da. Olan bizim kazmaya oldu ya. Abi ya. Bir tane team gibi upgrade varmış rastgele. Onu bir yapalım. Iron Forge diyor. Tam yaptık. Buradan da bunu upgrade diyelim. Bu da çok güzel oldu. Ben kılıcımı geri istiyorum ama ya. Kardeşim şimdi iki tane sağ takım var böyle. Birbiriyle kapışsınlar. Ben de gideyim Lucky Block'larımı açayım, öyle değil mi? Haksız mıyım ya? Bu ne? Balkabağı. Fire Protection. Gerekmez. Şunları bir üç yapalım lan. Vallahi at var. Snowman diyor. Beni koru lan. Bana ateş etme ha. Ya geç, bunu istemem. Kesin yere düştüğüm zaman bir şey olacak bana. E, bu slime'la kesin sekeceğim böyle. Slime gibi sekeceğim yerde değil mi? Bunu mutlaka aç artık.
Bu gelip gelip duruyor. Adamın envanterini kopyaladık zaten. Ama yani böyle olmaz ki. Böyle olmamalı. Böyle olmamalı. Gel lan buraya. Iron kılıç. Iron kılıç. Iron kılıç. Ama kaçıyor. Herkes kaçıyor ki. Herkes kaçıyor ki. Bende ne güzel alevden çehre kılıç vardı ya. Diamond kılıç. O çok iyiydi. Bunu bir açalım. Bir tane daha bundan geldi. Kardeş abone olduk biz ona ya gerçekten. Abone olduk ya, yeter, gelmez mi? Gelmezsin artık. Bu ne? Ha. Wither koyuyorsun. Dur. Tamam. Wither koyuyorsun. Hemen sana şey veriyor. Wither koyuyorsun, speed veriyor. Regeneration iki veriyor. Heh. Selamünaleyküm abicim. Bu ne oğlum? Fire Protection ten man. Oo bak speed ikimiz de var. Regeneration'ımız da var. Full hem de sonsuz bak. Tekrar dokuza gidiyor. Oo mis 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 mis. Haydi hayırlısı. Birbirlerini kırıyorlar. Ben deniyorum böyle bir sürü güzel şey buldum da. Daha da güzel şeyler bulmak istiyorum. O yüzden birazcık çabalıyorum da böyle. O yüzden hiç böyle P V P'ye falan girmedim. Aha bu ne? Yok istemez. Öy istemez. Pinkler kırıldı bu arada. Şunu bir vursam. Oha! Nereye uçurdu öyle? Hayvanat gibi. O da düştü. Elendi. Çok güzel. Ne cute pantolon lan. Cute pantolona ne yapayım ben? Cute pantolonu ne yapayım ben? Bana ver böyle baboş pantolon. At pantolonu ver bana. Abicim şimdi çok dikkatli olmalıyız. on dört tane de emerald'ımız var. Şimdi kardeşler ben böyle fazla P V P'ye girmememin sebebi bir deneyeyim bakayım böyle eşyaları size göstereyim istedim. Al. Dur ne oluyor? Gel. Al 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 al. Wither. Öldü mü? Öldü, öldü mü? Öldü mü Wither? Öldü Wither. Sen de öl bari. Sen de öl bari. Sen de, sen de ölsene. Yemek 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 yemek. Öldürdüm. Aha. Vallahi adam geliyor. Adam geliyor. Bize de yol görünüyor. İşte bu kadar. Gel bebeğim gel. Gel bebeğim gel. Gel abisinin gülü gel. Gel gel. Regeneration iki var oğlum burada. Regeneration iki var bizim base'de. Regeneration iki var. Wither'ımın canı full. İşte bu Diamond kılıç. Bunu da aldım. Bu da iyi. Çok güzel. İki tane buradan bakıyorum. Ne geliyor? Bariyer mariyer bunu biliyorum. Rush Ender Pearl bu. Atıyorsun, attığın yerden tekrar geri döndürüyor seni. Time Teleport Time Warp Pearl diyor. Gel. Al.
Çok iyiydi. Chicken bow, bunu atalım. Abi buralara bakıyoruz. Her şeye bakıyorum da. Abi, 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 abicim, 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 abicim. Abicim ne yapıyorsun? Üçte kalsın şu. Abicim ne oldu şimdi? Bir sürü mystery eat. Ne diyor? üç random potion falan veriyor on beş saniye boyunca. Yedim. Vere vere körlük mörlük verdin. Resistance iki verdi yalnız bir de. Körlük mörlük verdi. Rastgele üç tane şey veriyormuş da. Tamam. Buradan böyle. Buradan şu şekil. Harika. Wither'ımızın etrafını kapatsam mı acaba? Aha. Bir dakika. Apokalips ne? Telebov diyor. Abo. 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 Ne oluyor? Kaç saniye? Kaç saniye çekeceğiz biz bu eziyeti? Dur bakayım. Abi bir sürü şeyim var baksana. Time Warp Pearl. Kullanayım ya Time Warp Pearl'ü. Şuraya atayım. Ha geri döndüm. Çok iyi. Çok iyi, ben bunu biliyordum zaten. Bunu biliyordum abi, çok iyi. Bu tam rush için var ya, tam kırmak mırmak için. Regeneration'ımın iki bak bu. Base'de Regeneration'ım iki kardeş. Ama böyle olmaz. <laughs> Böyle olmaz. Vallahi olmaz böyle. Billahi olmaz böyle kardeş. Yeminle olmaz böyle. Heh. Şunlardan ne geliyor? Abi güzel bir şey gelsin be. Aha. Abi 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 abi. Bu ne? yedi yetmiş beş, sekiz yirmi beş. Ay abi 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 abi. Abi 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 abi. Abi abi abi. Abi abi abicim canım abicim. Telebov diyor, kullanmanın tam zamanı. Hop bum. Aha geldim vallahi buradayım. Abo baba bak. Baba bak baba baba. Baba bak baba. Abo mükemmel bir bow. Ay punch falan var mı lan burada? Yok, sharpness üç diyor da punch punch yok. Sen mi gel? Sen mi gel kardeş? Ay ay. O nasıl bir kılıç? O nasıl bir kılıç? Hop attım. Tutun. Tutundum. Hop attım. Tutundum. Süper oldu. Ay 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 ay. İskelet sakın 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 sakın. Sen öyle bir vuracakmışsın gibi duruyorsun. Sakın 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 sakın. Şuradan bir gelelim. Bunu yapalım. Hay. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan? Gel bakayım, gel gel. Allah aşkına gel. Gel lan gel. Gel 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 gel. Haydi bakalım güle güle. Uy. Pusulam nerede la benim? Pusulam burada. Arkadaşlar bütün eşyaları gösterdim. Yıldırım çakan o kılıcı hatırlıyorsunuz değil mi? Geçen sene bulmuştum ben. Bu ne? Chestplate. Zombie pigman, skeleton, skeleton falan filan. Bunlar spawn olacak deme. Ben seçtim ama yani olmadı ki. Hadi oğlum o kılıçtan versene la. Aha kılıç. Fire olsun. Yakarak. Gel oğlum bize şöyle düzgün bir kılıç.
Köylüm ne yapıyorsun? Obsidian verdi. Yeni bed verdi. Aha ekstra bedim oluyor. Vallahi ekstra bedim oluyor. Ekstra bedim oluyor. Aha ekstra bedim oluyor. Anam. Anam çok iyi lan. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Koyalım hemen. Burada mıydın çocuk adam? Bedim. Bedim var. Vallahi bedim var. dört dakika daha boyunca daha bedim var. Obsidiyenim var mı? Obsidiyenim de var. Anam. Anam. Obsidiyen falan da var bende. Hayata döndüm. Ulan gösterebilecek her şeyi gösterdim şu anda size. Her şeyi gösterdim. Bir o yıldırım çakan kılıç gelmedi. Onun haricinde her şey geldi. Hop selamun aleyküm. Merhaba, merhabayın. Merhabayın gel. Oha, oha, oha. Bir saniye. Sakin. Heh, yandığınız çok iyi oldu kardeş. Yanmanız çok iyi oldu. Evet. Evet mükemmel. Yanıyorsun Fuat abi. Yanıyorsun Fuat abi. Şuna sizi boşluğa doğru alalım. Tamamdır. Hı hı, evet. Kill'de de mi birinciyim? Yok artık daha neler. Bir tane kafalık vardı. Onu gösteremedim. O kafalık işte Feather Falling tüy düşüşü on var. O bir tane de knockback stick gibi bir stick vardı ya elimizde. Onu ben Gamer'dan görmüştüm. Yere doğru bakıyor ve sizi böyle yüz elli iki yüz blok yukarı fırlatıyor. Ve yere düştüğünüz zaman da o kaskınız sayesinde canınız gitmiyor. Buydu. Göstermediğim tek şey buydu. Her şeyi gösterdim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Umarım beğenirsiniz. Like atmayı da unutmayın. Görüşürüz.